Şimdi meze yapacağız. Bunlardan ilki cacık olacak. Malzemelerimiz süzme yoğurt, salatalık, sarımsak, yarım çay kaşığı sumak ve yarım çay kaşığı nane. Ben dört diş sarımsak kullanacağım. İsteğinize göre bunu arttırıp azaltabilirsiniz. Salatalıklarımızı doğradık. Şimdi sıra sarımsaklarda. Şimdi malzemelerimizi tabağımıza koyacağız. iki buçuk kaşık süzme yoğurdun üzerine koydum malzemeleri. iki buçuk kaşık yoğurdu az bulabilirsiniz ama salatalık oranı ne kadar fazlaysa cacık o kadar güzel oluyor. Ana malzemelerimiz karıştıktan sonra sumağımızı ve nanemizi de katıyoruz ve karıştırıyoruz. Cacığımız hazır. Kenarlarını temizleyeceğiz tabağımızın ve sunuma hazır hale getireceğiz. Evet, cacığımız hazır. Afiyet olsun.